Evet. Hepiniz hoş geldiniz. Ya çok kötü gözüküyorum ya. Hayatı sorguluyorum şu anda. Mobizen bildirdim. Mobizen artık benim görebiliyorsunuz da arkadaşlar, durdurayım. Atletliyim, durun. Evet. Geldim. Şimdi ne oynuyoruz? İyi pizza, güzel pizza. Evet. <clears throat> Sadece pizza üzerinde bana haber kanalı kurmak çok mu iyimserlik? İzleyicilerin cevapları sizi şaşırtacak. Bu arada ikinci bölüm. Birinci bölümü izlemediyseniz anlamazsınız. Birinci bölümü izleyin. Tamam mı? İzleyin. Neyse devam edelim. Şöyle şöyle. Baş başka malzeme ve sıramız yeni bir altın pizzaları çağrını haberinde getiriyor. Bütün ay boyunca pizzanın tatlarını kutlayacağız. Bugün yarı yarıya günü e, bütün halkımız favori yarı yarıya komboları için e, komboları için e, sıraya girerken pizzacı olmayan bütün dükkanların kapalı olmasını bekliyoruz. Her nerede yaşında ve işliyorsa iyi pizza güzel pizza. Evet. Odun oyun adıyla da buradan geliyor işte abi. Oğlum ya şu güneş gitsin ya. Ay. Hiç param yok ama bana biraz pizza ikram edersen sana bugün bu özel hediyeyi verebilirim. Tabii efendim. Ne demek? Ne yani ya? Biz onlar gibi değiliz. O adamlar gibi değiliz. Şunu biraz küçültek. Çok güzel olacak. Oldu mu? Koyalım. İstediğin pizza yap dedi abi. Tamam. Ben sana kendi özgüvenimle güzel bir pizza patlatacağım. Peki. Hop hop hop. Yani parasız bu kadar. Kusura bakma abla. Parasız bu kadar. Salça ama yani salça da var en azından. Bir işe yarar. Gel hadi ya. Uf. Geçelim. Hop hop. Al abi. Abla ay abla abla. Abla. Teşekkür ederim, bu senin için. Neden? Bugün daha sulamadım. Seni sular mısın? Bu ne lan?
Ne çıkacak acaba? Ne çıkacak acaba? Yani bok. Neyse devam edelim. Her gün sürmeye sonra tekrar uğrayacağım. Tabii abla. Neyse amelem miyim ben senin? Neyse. Bir sosisli ve pepperoni iki kere fırından geçir. Sosisli ve pepperoni şey. Ya peynir, sucuk, sosis ve sos istiyorum. Çok pişmiş. Sucuk sosis. Tamam. Çok pişmiş. Su tamam abla. Of. Ya ben bilmiyorum mu? Ben bilmiyorum ya. Öf, gerçekten. Yani oyun ayıp etti şimdi bana. Bunu bana söylemeyecektin. Gaza getirdin beni. Ay dişlerim sapsarı. Ana. Annem bu videoyu izlemez. Bak okullar açılacak ya. Herkes mutlu olacak. Bu arada korona yükselmiş ya. elli bine çıkmış abi. Abi ya abi nerelere geldik abi. Ahmet kışkırtma gelecek bu arada. Hatta belki size trailer bile yapabilirim. Ahmet kışkırtma beş. Mahvettiler beni ya. Güzel sağ ol, biraz uzun sürdü ama. Oğlum sen yap gel lan işi yap. Sosis. Sossuz sosis lütfen. Sosis ama sos. Ne diyorsun dayı? Peynir ve sosisler bu kadar. Tamam sos yok abi de. Abi bunu evde yapsan daha iyi değil mi sence de? Sosis pişireceksin. Ekmeğin üzerine atacağım bu kadar. Ay yani benden niye istiyorsun ki bunu? Sırf para harcamak için değil mi abi? Ben senin ne demek istediğini anladım. Az değilse. Daha iyisi olamaz, teşekkür ederim. Eyvallah abi. Et ve peynir, sos yok, balık yok. İki kere fırından geçir. Oldu. Başka ne istiyordunuz? Mantar da yok. Oğlum ne diyorsun sen ya? Peynir, sucuk, sosis. İstiyorum, çok pişmiş. Aga bu sos istiyor mu? Sos da koyacağım valla. Para verme istersin bana ne ya.
Geç. Hop hop hop. Okey. Al abi. Yanlış duymadım. Nereden niye bu kadar kızdın oğlum? Allah Allah, kendi ölsün lan. Hayır hayır hayır. Hayır, reklam geldi. Reklam geldi. Arkadaşlar, arkadaşlar. En son reklam geldi ki. Durdurmak zorunda kaldım. Ama reklam mı izleyeceğim ya? Neyse, reklam izleyip geliyorum ben. Ne kadar saçma bir şey bu. Dedi ki oyun, daha fazla reklam yok. Tekrar dene. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Vallahi nasıl bir şey ya? Bir yapıp geliyorum, böyle iş mi olur ya? Hep aynı şeyi oynuyoruz, durun ya. Abi vallahi bıktım ya. Öf. Yine aynı yeri oynadım şimdilik. Abi öf. Gözlerime bak. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Üçüncü bölüm gelir mi? Gelir. Gelir. Abonenize göre. Like'larınıza göre. Bu videoya sekiz like gelirse yeter. Zaten fakiriz biz. Tamam lan, o kadar da acındırmayalım. Ne sandın? Şaka şaka. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olun. Daha fazla kadar görüşürüz. Bay bay.